Kızım o kadar market market dedik, geldik işte. Anne kızma ya. Yes bakayım. Arkadaşlar bugün markete geldik. Kızım zorladı beni. Ben dedim ki gelmeden de bir video çekelim. Bizim okula gitsin. Anne nerede? Ben daha anne sınıfına gitmiyorum. Abartma kızım. Bak bir sürü çantalar var. Al bir tane işte. Kızım çok yaramazsın. Tamam tamam. Bak şurada böyle bunu istiyorum. Tamam sepete koy. Ben sepet alıp geliyorum. Su da benimle kalsın. Kolay gelsin. Sağ ol. Bu sığmıyoruz. Neyse. Sepet ne? Sepet değil. Kızım. Gel. Tamam. Gel bir tane sessiz. Oy. Uy, okula gideceğim. Annem bunu istiyorum. Ve bunu çok tatlı. Ben bir tane şundan alayım bakalım. Ay yemek tarifi alayım. Çok ya. Ah, küçük küçük. Ah. Kızım ne var? Bundan da alalım. Gidelim gel. Bak burada çok güzel şeyler var. Oyuncak, oyuncak istiyorum. Kızım evde bir sürü oyuncağım var yani. İstiyorsun. Aa, bak pompon pıyak. Halam buradayım. Hala ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Neyse devam edeyim. Hayamı boşver kızım. Ay bak. Bundan alalım. Acık ben şişerim. Akşamleyin. Aa bak sincap buldum. Sincap mı bunun adı ne? Bismillah. Şundan alalım. Sepete ekledim. Ekmeğimiz kalmamıştı. Burada balık. Aa sincap yedi. Hadi kızım gel. Beni bekle. Beni bekle. Oyun oyna. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Anne para getirdin mi? Ay sil. Dur kimse görmeden sili üzerimi kullanayım. Kimse görmesin. Ay neredeydi param benim? Kimse görmesin. Sen mi yapıyorsunuz? Yok yok. Fark ediyorlar kızım. Param şurada bir yerde olacaktı ya.
Heh, buldum. Şurada. Buldum buldum. Ah kızım. Peki. Paya yedim. Kızım onun bir tanesi yenir, bir tanesi yenilmiyor. Tamam. Bu kadar yeter mi yok kızım? Biraz daha şey alalım. Top alalım. Çok oynuyor. Sincap'ın ana. Sincap. Sincap da ne tatlıymış. Kızım aslında bu çantayı alman gerek yok. Bak şurada bir çanta var. Aa, çok güzel. Bu güzel. Evet kızım çok güzel. Gel. Bu ne? Kurabiye çok seviyorum. Bu çok seviyorum. Merhaba. Merhaba. Sanırım. Ay abla. Nereden ödüyorsun? Ödeme yok mu? Abla ödemeyi bilmiyor. Kızım sus. 1000 lira. Nasıl bu kadar pahalı tutabilir ya? Öyle. Çünkü bu çok pahalı. Kızım aldığın çok pahalı. Ama bir şey olmaz. Okula gideceksin. Alabilirsin. Kızım 1000 lira ver abla. Bye bye abla, bye bye. Birazdan baksaydık kızım.
Ben sırtını o duvara kılaslamışsın, o koyman önüne oturmuşsun. Gel buraya anneannenin yanına.
Video çekiyorum. Oo, telefon çok güzel. Ya kızım bedava alabilirsiniz. Ne gerçekten mi? Neyse. Anne yumurta çekmek istiyorum. Yumurta, yumurta. Agı yapı. Çok da bu koyayım. Gel. Çok güzel. Tamam onu da sepet. Bunu almamıza gerek yok. Yok yemedim. Abi kartımızdan o sahte yiyeyim. Kart ödüyorum. Ödedim bile. Kızım o telefonu bırak. Çantama koyacağım. Hem eşyalarını da çantaya koyabilirsin. Olur olur. Oyun. Oyun. Bu çok güzel. Buna koyacağım. Okul eşya bu mu? Bu okul eşya. Kızım bu okul eşya değil. Dur ben sana çıkartayım. Bu da ev yemeğimiz. Bu da oyuncak. Ay çıkmıyor kızım. Yok burada kaldı bunlar kızım.
Anne güzel sepet de açardık. Hah sıktı. Kızım hasta olduk herhalde. Arkadaşlar pardon ama hastayım. Bir de anne, kızım ev talimatını öğretmeni verdim, hediye yapacağım. Evet doğru. Sincap'ı da götüreceğim. Kız sincap gitti. Kız orada nefes mi alacak sincap? Vi vi vi. Şuraya koy sincap'ı. Küçük bir şey. Anne kedi alacağım. Git al, havalı bir kedi al ha. Anne annesi bak annesi anne. Anne annesi geliyor. Ben annesi. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bye bye. Abone ve like atmayı unutmayın.